Merhabalar, bu dersimizde sizlerle beraber Scratch'te 4 işlem yapan bir uygulama yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Değerli arkadaşlarım, ilk olarak kedi kuklasını siliyorum. Daha sonrasında sahneme bir arka plan seçiyorum. Bunun için bir tiyatro salonu kullanacağım. Daha sonrasında bir karakter ekleyeceğim ve bu karaktere ben sorular sorduracağım. Birinci sayıyı gir, ikinci sayıyı gir diye. Bunun için de Abby karakterini ekliyorum. Abby bana sorular soracak. İşte diyecek ki birinci sayıyı gir diyecek. Ben birinci sayımı gireceğim. Daha sonrasında diyecek ki ikinci sayımı gir, ikinci sayımı gireceğim. Daha sonrasında ise Abby girilen bu iki sayıyı toplayacak, çıkaracak, çarpacak ve bölecek. Bu sonucu da ekrana yazdıracak. Bunlara başlamak için öncelikle bize değişken tanımlamamız gerekiyor. Bunun için değişkenler menüsüne geliyorum, tıklıyorum ve en üstte bir değişken oluştur seçeneği var. Bakın burada değişkenin bir ismini vermem gerekiyor. Buraya sayı 1 diyorum. Sayı 1 benim birinci değişkenimin ismi. OK butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında bir değişken daha oluşturacağım. İki sayı üzerinde işlem yapacağım için buna da sayı 2 isminde ikinci bir değişkenimi tanımlıyorum. Bakın sahnenin sol tarafında üst köşesinde bu değişkenleri görebiliyorsunuz. İsterseniz bunları gizleyebilir şu kutucuklardan seçip veya tekrar gösterebilirsiniz seçimi yaptıktan sonra. Değerli arkadaşlarım, buradan sonraki adımım olayların başlaması. Olayın başlangıcı ben yeşil bayrağı tıkladığımda başlayarak başlamasını istiyorum. Olaylar menüsüne geliyorum ve yeşil bayrağı tıklandığında seçeneğini kodlama alanına yerleştiriyorum. Bundan sonraki işlemlerim Abby karakterinin bana birinci sayıyı sorması. Bunun için algılama menüsüne geliyorum. Adın ne bloğunu alıyorum. Adın ne diye soruyor. Arkadaşlar ben burada bana birinci sayıyı gir demesini isteyeceğim. Birinci sayıyı girdikten sonra bu karakter sayı 1 değişkeninin içerisine atamasını isteyeceğim girilen sayıyı. Bunun için değişkenler menüsüne geliyorum ve değişkenler menüsünde değişkenimi 0 yap seçeneğini aldım, buraya yerleştirdim. Değerli arkadaşlarım, girilen sayı sayı bir değişkenin içerisine atanacağı için değişkenin bir seçeneğine tıklayarak sayı 1'i seçiyorum. Sayı 1'i 0 yap diyor. Hayır, 0 yapmasın. Girilen sayının cevabını buraya aktarsın istiyorum. O yüzden algılama menüsüne geliyorum. Bakın algılama menüsünde cevap diye bir seçenek var. Bunu alıyorum, buraya yerleştiriyorum. Değerli arkadaşlarım, burada yazmış olduğumuz 3 satırlık kodu bir deneyelim. Yeşil bayrağı tıkladım. Bak buradaki benim birinci sayı gir diye bir seçenek geliyor. Bakın dikkat edin, burada sayı 0 yazıyor. Bak ben burada 10 yazıyorum ve Enter tuşuna veya şuradaki OK tuşuna basmam yeterli. Bunu yaptıktan sonra bakın sayı bir değişkenin içerisine 10 değerini atadı.
Buraya kadar kodlarım çalışıyor. Gelin devam edelim. Şimdi benim için ikinci bir sayı girilmesi gerekiyor ki işlemlerimi yapabileyim. Adın ne kısmını aldım ve buraya da ikinci sayıyı gir diye bir mesaj veriyorum. Ve bundan sonra arkadaşlar yukarıda olduğu gibi sayı 1 değişkenine cevabı tanımlamıştım. Cevap seçeneğini atamıştım. Şimdi ise sayı 2 değişkenin içerisine girilen ikinci sayıyı atayacağım. O yüzden ne yapmam lazım? Değişkenim seçeneğine gelip buradan değişkenimi 0 yapı aldım. Değişkenim değil, benim için sayı 2 değişkeninin değişmesi gerekiyor. Ve ikinci sayının sayı 2'ye atanmasını istediğim için cevap kod bloğunu aldım, buraya yerleştirdim. Gelin bu 4-5 satırlık kodu deneyelim. Yeşil bayrağa tıkladım. Arkadaşlar bakın burada dikkat edin. Buradaki değişkenlerim sıfırlanmıyor. Bunun da sıfırlanmasını yapacağız. Ama önce birinci sayımı gireyim. Birinci sayıma 20 dedim. Bakın 20 girdim. Enter'a bastım. Buradaki birinci sayı değişkeni değişti. İkinci sayını gir diyor. İkinci sayımı 2 girdim. Enter'a bastım. Değerli arkadaşlarım bakın birinci sayı ve ikinci sayı değişkenlerini değişken sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerinin içerisine atadı. Ama yeşil bayrağa tıkladığımda bakın tekrar oyun başa dönecek ama sayı 1 ve sayı 2 değişkenleri sıfırlanmadı. Bunları sıfırlamak için de yine değişkenin kod bloğuna gelerek bakın değişkenimi sıfır yap var. Bunu aldım, en üst sekmeye yerleştirdim. Aynı şekilde bir tane daha yerleştiriyorum. Bu yerleştirmeyi yaptıktan sonra ben yeşil bayrağa tıklandığında sorular sorulmadan önce sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerini sıfır yapmak istiyorum. Bakın değişkenim seçeneğine tıkladım, sayı 1'i seçtim. Diğer değişkenim seçeneğine tıklayıp sayı 2'yi seçtim. Değerli arkadaşlarım, şimdi yeşil bayrağa tıkladığımda sayı 1 ve sayı 2 değişkenleri sıfırlanacak ve ardından birinci sayı sorulacak. Hadi tıklayalım. Bakın sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerim sıfırlandı ve birinci sayıyı gir diyor. Birinci sayıyı girdim 20, ikinci sayıyı girdim 5, hadi 4 girelim. 4 girdim. Bakın sayı 1 ve sayı 2 ne oldu? Önce sıfırlandı, sonra girdiğim birinci sayı 20, ikinci sayı 4 şeklinde geldi. Bakın yeşil bayrağa tıkladım, sıfırlandı ve birinci sayıyı sordu. Programı durdurdum. Değerli arkadaşlarım, burada yapılan işlemler tamam. Artık aslında değişken kısmını bitirdik. Bundan sonraki işlemlerimiz şu olacak. 4 işlemi yapıyor olabilmemiz gerekiyor. 4 işlemi yapıyor olabilmek için de matematiksel operatörler kullanacağız. Nedir bu matematiksel operatörler? Bakın sol köşede operatörler, yeşil menüye tıklıyorum. Matematiksel operatörler artı, eksi, yıldız ve taksim işaretleri var. Bakın biz bunlara matematiksel operatörler ismini veriyoruz. Artı 2 sayının toplamı ya da 3 sayının 5 sayının toplamını sağlar. Eksi işareti farkı almayı sağlar. Yıldız işareti çarpma, taksim veya bir diğer ismiyle slash işareti ise bölme yapar. Değerli arkadaşlarım, girilen sayıları ekrana yazdırmasını da isteyeceğim. Toplamını aldığında, farkını aldığında, çarpımını aldığında, bölümünü aldığında. Bunu yapabilmek için görünüm menüsüne geliyorum. Bakın 2 saniye boyunca merhaba de seçeneğini buraya yerleştirdim. 2 saniye boyunca merhaba diyor ama ben şunu yap diyeceğim. Sayı 1 ve sayı 2 topla diyeceğim. Bakın değişkenim seçeneğine geldim. Sayı 1 ve sayı 2 değişkenimi topla. Güzel. Aynı mantıkta sayı 1'den sayı 2'yi çıkar da diyeceğim. Yine ne yapacağım? Sayı 1 ve sayı 2'yi çarpacağım. Sayı 1'i sayı 2'ye böleceğim. Şimdi bu işlemleri yaptı ama bu işlemleri buraya direkt yerleştirirsem sonucu verebilir. Ama ben daha böyle bir estetik durmasını istiyorum. Bunun için operatörlere geldim. Bakın şurada elma ile muzu birleştir var. Bakın bunu buraya yerleştirdiğimde şuraya diyeceğim ki mesela iki sayının toplamı diyorum. İki sayının toplamı eşittir işte bla bla. Karşısında muz yazıyor mesela. Bakın artı olan operatörü aldım, buraya yerleştirdim. Bakın şimdi bunu çalıştırdığım zaman ekrana iki sayının toplamını mesajını verecek ve sayı 1 ve sayı 2 toplayacak. Yeşil bayrağı tıkladım. Birinci sayıyı gir diyor. Bu arada değişkenler de sıfırlandı. Birinci sayım 20, ikinci sayım 5 diyorum. Bakın bunu dedikten sonra 2 saniye boyunca iki sayının toplamı 25 sonucunu verecek. Bakın iki sayının toplamı 25 sonucunu ekranıma getirdi. Yeşil bayrağı tıkladım. Tekrardan sıfırlandı ve soruyu sordu. Ben programı durdurdum. Diğer işlemleri de aynı şekilde yapacağım ama 2 saniye çok kısa bir süre. 4 saniye boyunca göstermesini isteyeceğim. Geldim değerli arkadaşlarım, aynı işlemleri yapıyorum. 2 saniye boyunca merhaba de seçeneğini aldım. Bunu 4 saniye yapıyorum. Aynı şekilde bakın şuradaki birleştir seçeneğini aldım, yerleştirdim. Bundan bana 3 tane daha lazım. Geldim, çoğalt diyorum 2, çoğalt diyorum 1, 2, 3, 4 tane oldu. Durduralım programı. Değerli arkadaşlarım, sırayla bunları yerleştiriyorum. Farkı, çarpımı ve bölümü şeklinde yerleştirdim. Gelelim burada iki sayının farkı yazalım. 2 sayının farkı diyorum. Eşittir diyorum. Bu şekilde olsun. Boşluk bırakıyorum ki yapışık olmasınlar. İki sayının çarpımı diyorum. İki sayının çarpımı dedim. Eşittir dedim. Bir boşluk bıraktım değerli arkadaşlarım. Aynı alta geldim. İki sayının bölümü diyorum. Ya da birinci sayının ikinci sayıya bölümü de diyebiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar hemen programı çalıştıracağım. Çalıştırdığım zaman sayılar sıfırlanacak ve ardından birinci sayıyı gir diyecek. Birinci sayıyı gireceğim. Sayı bir değişkenin içerisine cevabı atayacak. Pardon, düzeltiyorum. Cevabı sayı 1'in içerisine atayacak. Sonra ikinci sayıyı gireceğim. İkinci sayının cevabı ikinci sayıya atayacak ve daha sonrasında sırayla şunu diyecek. 4 saniye. İlk 4 saniye iki sayının toplamını verecek. Daha sonra iki sayının farkını, ardından iki sayının çarpımını, daha sonrasında ise iki sayının bölümünü. Gelin bu kodları beraber çalıştıralım. Yeşil bayrağa tıkladım. Birinci sayıyı gir diyor. Birinci sayım benim için 30 sayısı olsun değerli arkadaşlarım. 30 yazdım, enter'a bastım. Diyor ki ikinci sayıyı gir. Hadi ikinci sayıyı da girelim. Bu ikinci sayımda 2 olsun. Enter'a bastım. Bakın iki sayının toplamı 32. Daha sonrasında iki sayının farkını soruyor. 30'dan 2'yi çıkardı. 28. İki sayıyı çarpacak. 30'da 2'yi çarptı. 60. Daha sonrasında ise iki sayıyı bölecek. 30'u 2'ye böldü. 15 sonucunu verdi. Scratch'te 4 işlem programı bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.